Hepinize merhaba arkadaşlar.
Alfa'ya meydan okuyacağız.
Evet. Barbekü sosla.
Alfa hemen Oğlum ağzım yanıyor lan.
Ha. A S M R yapalım.
<laughs> Salak gibi olduk. Oğlum bizim niye tipimiz yamuk?
Ne bakıyorsun lan gevşek?
Öpüş kardeşim öp.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yasin'de o çakma Yasin'de video gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar gelmesin deyin, ona küfür edin. Bunun abonesi ne kadar lan? Ben yeni geldim.
İki.
Benim üç, ay hatta benim dört.
Bu var.
Ağla. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çılgın otuz bir. Bunu, bunu da kanalıma abone olun da takipçisi olsun.
Arkadaşlar buna abone olmayın.
Arkadaşlar bana da abone olun, buna da abone olun. Telefon.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar.
Yasin'in Çığ diye bir tane kanalı var. Onu ona dislike atırsın.
Arkadaşlar.
Dislike atın.
Arkadaşlar çığ diye yazınca çıkmıyor. Çılgınlar otuz bir yazınca da çıkmıyor onun kanalı.
Onun
Çünkü, çünkü çok ünsüz.
onun onun videosunu bulursanız dislike atın full. Çığ adı.
Tipi şöyle şöyle diye. Bak gözsüz, gözlüksüz. Bak saçı böyle. Böyle.
Arkadaşlar zaten biz var ya bu, bununla aynı evde yaşamıyoruz.
Evet.
Sadece P U B G oynamak için buluştuk.
Evet.
Yoksa bu tipsizle nasıl yaşar?
Bütün dostlar var Fenerli ve G S'lidir.
Yani bak bu G S'li ben Fenerli.
O Beşiktaş'ım ben ama.
O an Hasan'ır.
Oğlum, oğlum ama Burak Yılmaz da hep ezeli rakiplere gidiyor. Mesela Beşiktaşlısın ya, Trabzonspor'a gidiyor. O
Ama dört büyük takıma da gitti.
hmm, Everton, Everton, Ever, Ever, Suriye takımı değil. Everton'a da gitti.
Arkadaşlar şimdi size herhalde yaşadığımız bir anıyı anlatayım. Hatta bu sınıfça. Biz bir gün var ya, biz okulda normalde üçlerin en iyisiyiz.
Ha.
Turnuva var diye bekliyoruz. Okul turnuvası olacak. Biz bununla aynı sınıftayız. Var ya, biz takım kaptanını bunlar Yiğit seçti. Ya Yiğit olacaktı ya da ben olacaktım. Yiğit resmen ilk maçı penaltılarda kaybettik. Üçüncülük maçı vardı, kupa maçı.
Hüseyin bir dursana. O sırada Yiğit'i tanı tanımayan izleyiciler. Senin kokunun başka. <laughs> Bakınca.
Tamam, o Yiğit yüzünden kaybettik. Öğretmen bile Yiğit'e bir bu arada.
Teknik direktör. Bak bir takımda oynasa teknik direktör var ya o, onun götüne kırbaç vurdu. O derece.
Aynen.
Hüseyin dur da. Arkadaşlar burayı <laughs> burayı <laughs> Alfa'ya meydan okuyoruz, ketçapla şey ediyoruz.
Evet, Alfa'ya meydan okuyoruz. Dünyanın en acı.
Reklam olmasın, şuraya kapatalım.
Aynen. Oğlum gözüktü ki.
Oğlum markası gözükmüyor.
<laughs> Arkadaşlar ketçap osuruyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanım bu osuruyor. Evet şimdi.
Sevmeseydim keşke. Yine koy lan şuraya. Koy şuraya. Oh. Arkadaşlar bakınca.
Aa, bu ne?
Oo.
Hocam.
Arkadaşlar ketçap acılı, abartıyor.
Harbi. Bu arkadaşlar ketçap değil, bakın sos. Ya sos de ketçap böyle kıpkırmızı mı olur? Baksanıza. Rengine bakın. Altı bak. Hocam böyle.
Aynen kardeşim, A yüz otuz bir.
<laughs>
Pet şişe Hüseyin.
Aynen, benim adı, kanalımın adı Pet Şişe.
Düştü lan. Evet.
Arkadaşlar şuna bir bakın. <laughs> Çocuk kuşlu. Merhaba. <laughs> Ya ne yapıyor ya?
Merhabalar.
Gel vedalaşacağız.
Yeniler Jazzet'i sevdi, eskiler Kozmik'i sevdi.
Arkadaşlar. Bakın bunun ikinci bölümü de gelecek. Ne zaman gelecek?
Ee, yüz mil...
otuz saniye sonra. otuz saniye sonra.
Yüz... Yüz...
Hadi bay bay. Abone olmayı.
<laughs>